İstanbul'da endişe dolu anlar yaşandı. Bir facianın eşiğinden de dönüldü diyebiliriz aslında. BOTAŞ'a ait doğalgaz depolama tesisinde yangın çıktı. Yangına ilişkin hemen kısa süre içerisinde yangına müdahale edildi. Ama hem ortaya çıkan görüntü hem de durum endişe kaynağıydı. Peki son durum ne? Hemen ekranlara getirelim.
Doğalgaz depolama tesisinden alevler yükseldi. Kısa süreli panik yaşandı.
Devam edelim. Burada beklemeyelim. Uzaklaşalım.
Yangın İstanbul Silivri'de bulunan BOTAŞ'a ait doğalgaz depolama tesisinde çıktı. Ekipler alarma geçti. Tesiste görevli personel tahliye edildi. İhbar üzerine bölgeye çevre ilçelerden çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. BOTAŞ ekipleri gaz akışını keserken itfaiye ekipleri de yangına müdahale etti. Zamanında müdahaleyle olası bir facianın önüne geçildi. Kimsenin zarar görmediği yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Yangına ilişkin BOTAŞ'ta açıklama yaptı. Bir ünitenin vana bakımı yapılırken kontrollü gaz çıkışı sırasında yangının çıktığı belirtilen açıklamada gazsızlaştırma çalışmaları sırasında tüm gerekli emniyet tedbirleri alınmış olup beklenilmeyen bir durumla karşılaşılmamıştır denildi. Tesiste işletme ve arz güvenliği açısından herhangi bir sorun bulunmadığı belirtildi.